Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. on sekiz Kasım Pazartesi gündüz Bursa At Yarışı tahminleri için düşüncelerimi sizlerle paylaşacağız. Programda dokuz koşu var. Dolayısıyla iki altılımız mevcut. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla desteklerinizi sizlerden rica ederiz. Gelelim birinci koşuyla saat on üçte birinci altılı başlayacak. üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum pistte düzenlenecek bir yarış. Handikap on dört. Favorimiz burada üç numaralı Line of Honor olacak. Cem Altun idaresinde. Rakip olarak beş numaralı Mystical Warrior İbrahim Sefa Söğüt, altı numaralı Boldi Mustafa Çiçek ve yedi numara Hazar Şah. Burada aprantisi Hüseyin Turan'la yazdık. Sıralama birinci koşu için Bursa'da üç, beş, altı, yedi. İkinci koşu maiden bir yarış. İki yaşlı İngiliz tayları bin dört yüz kumda start alıyorlar. Burada iki numaralı Kaneko temsilcisi Mardi Gras Mehmet Kaya ile ön planda. Son yarışında, son beş kum yarışında hiç tabeladan düşmedi. Haliyle buranın favorisi olmayı hak ediyor. Rakip olarak altı numara Aysin Güzeli yine süratli bir orijine sahip Mahmut Turan'la yazılabilir. Bir müddet arası vardı. seksen üç günlük aradan e, dolayı nasıl koşacağını tam kestiremiyorum. Yanına başka da at yazmak lazım. Açıkçası yedi numaralı Millennium Zeyno Cem Altun'la elli üç kilonun hafifliğiyle yazarım. Ve dört numaralı Tonton ilk defa kuma çıkacak, Muhammed Münir Bilgin'le start alıyor. Yani trip beş at yavruları kum çim fark etmeksizin gidebiliyor genelde, o yüzden yazdık. Sıralamamız nasıl oluştu? iki, altı, yedi, dört. İkinci koşuyu geçtik. Üçüncü koşu beş atlı bir yarış. Yedili plase oyunları için iki yaşlı İngiliz sayıları şart beş bin dört yüz kum. Yani genelde üçüncü koşuları tek geçme sebebim bazen soruluyor yorumlarda. Buradan bir kez daha toplu bir cevap da olsun. Bugün de bu yarışta tekimiz olacak bu arada. Genelde üçüncü koşular programın en zayıf koşuları oluyor. Yani genelde dört atlı beş atlı yarışlar üçüncü koşuya konuluyor. E, bu, bu koşular da genelde yedili plaseye denk geliyor. Tamamen tesadüf yani. Eğer bu koşu üçüncü koşu değil ikinci koşuya konulsaydı program komitesi tarafından biz de ikinci koşuyu tek geçerdik. Ama genelde bu tarz dört at beş atlı e, bariz favorilerin ön plana çıktığı koşular üçüncü koşuya konuluyor. E, yedili plase oluyor bu koşuda genelde. O yüzden biz de tek tercihimiz genelde bu yarışlar oluyor. Yoksa özel bir çabamız yok. Yedili plaselere tek atalım veyahut da işte illaki üçüncü koşuyu tek atalım diye bir çabamız yok. Burada da yani beş at gibi çok az at start oluyor. Dolayısıyla tek tercih, e, tek attığımızda yüzde yirmi gibi bir şansımız oluyor.
Ve burada üç numaralı Gutsi de Özcan Yıldırım'la oldukça dikkat çekiyor ve bankomuzda üç numara oluyor. Böylece hem bir açıklama yapmış olduk hem de üç numarayı tekimizde bir kez daha burada belirttik. Yani bu koşu başka yarışta olsa ben yine tek atardım. Özellikle yani birinci altının üçüncü ayağı olsun veya yedili plase olsun diye bir gayretimiz olmuyor. Onu bir kez daha altına çizelim. Tamamen koşudaki koşan at sayısı, koşuda koşan atın kalitesi de çok önemli tabi. Burada Gucci'yi beğeniyoruz ve tek atıyoruz. üç numara üçüncü koşuda tek. dördüncü koşuyla ikinci altılıya başlıyorum. Handikap on beş. Dişilere ait bir yarış. üç yukarı İngilizler bin dört yüz kumda start alıyor. dokuz atın mücadelesinde genelde mesela ilk ayağı da hep en zor koşular konuluyor. Bunda zaten muhtemelen pek çok kişiniz biliyordur da yine de bir hatırlatma yapalım. Bu yarış, bu ilk ayaktaki yarış, zor yarışta dört numaralı Dukens Müller'la başlayacağız. Mehmet Kaya idaresinde ki Daredevil temsilcisi ki o kum pistte iyi koşuyor Daredevil'lerde bu ara. E, kış sezonuyla beraber Daredevil'in kazançlarında bir artış görebiliriz. dört numaranın arkasından burada üç numara Trill Hope Enes Bozdağ, iki numara Lightning Energy Cem Altun, bir numaralı Wing of Time Mahmut Bağ Aprentisi ile yazdık. Son olarak da uygun kilosuyla ben sekiz numaralı Quit Rain'i de Ali Can İnci ile değerlendireceğim. Sıralama dört, üç, iki, bir, sekiz şeklinde oldu. İlk ayağı beş atla biraz temkinli geçmek istedik. beşinci koşu ikinci ayağa geçtiğimizde şart dört, üç yaşlı Araplar bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Burada e, son iki yarıştır ikinci olan Özcan Yıldırım'ın bineceği altı numaralı El Furat oldukça ön planda olacaktır muhtemelen. Rakip olarak on numaralı Balkan Ateşi Muhammed Mirbilgin'le yazılabilir. iki numara yedi Kardeşler Enes Bozda ve son olarak bir numaralı Köycü Bey Mustafa Çiçek. Sıralama altı, on, iki, bir. Altıncı koşu kısa vade altı üç çıkar İngilizlere ait bin üç yüz metre kum pistteki bir yarış. Burada üç atı birbirinden ayırt edemedik. üç numara Beyond Redemption Özcan Yıldırım, bir numara Wild Danger Mustafa Çiçek ve iki numara Akıncı Mehmet Kaya. üç, bir, iki. Altıncı koşu sıralamam. Yedinci koşu şart dört dört yukarı Arapların bin iki yüz metrelik bir yarışı on ismin mücadelesinde. Burada favorimiz altı numara Dumanoğlu Kadir Tokaçoğlu. Rakibi beş numara Ulu Fırat Muhammed Birbilgin. Daha sonra burada bir numara Demir Kardeşler Özcan Yıldırım. Ve son olarak da bir isim daha dört numara Akyel abi Mustafa Çiçek. Sıralamamız altı, beş, bir, dört. yedinci koşuda geçiyoruz. sekizinci koşu Maiden iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kumda start alacak. Burada ben üç numaralı Good King of Muhammed Mir Bilgin'le kazanmasını bekliyorum. bir numaralı kulvardan çıkacak kum pistte tek rakibi de beş numara gibi gözüküyor, Selisun. E, fakat ben üç numaranın e, Bursa'daki galoplarını beğendim. Safkan Kocaeli'nde başlamıştı yarış aşamına. Sonra İzmir yaptı. Şimdi üçüncü startında Bursa'da olacak. Açıkçası üç koşuda üç farklı hipodrom koşuşması da ilginç yani iki yaşlı Vitay'ın. E, bu arada idmanları sürekli Bursa'da, onu da belirtelim. Yani idman yaptığı pistte üçüncü koşusunda geliyor Safkan gözüküyor kayıtlara göre. Ben üç numaranın kazanabileceğini düşünüyor ve ikinci altılar için sekizinci koşuda banko olarak veriyorum. Gelelim dokuzuncu ve son yarışa. Handikap on beş, dört yukarı Araplar bin dokuz yüz kum. Bu koşuda e, favorimiz bir numara Kadir Gün, Berkant Gökçe. Rakibi yedi numara ve Vezir Köprü Mertcan Çelik. Düzeltiyorum. E, sekiz numara Vezir Köprü Mertcan Çelik. Onun dışında dört numara Yakın Doğu yazılabilir. Aprantisi Eren Kadirler. Ve son olarak ekürlerden altı numara Diotome. Burada İbrahim Sefa Söğüt aprantisiyle onu da ekledik. Sıralama bir, sekiz, dört, altı. Evet, Bursa'daki dokuz koşuda tamamlamış olduk. Ee, tabii ki bunlar bizim kendi şahsi görüşlerimiz. Sizlere uymayan durumlarda kendi tuttuğunuz atlarla mutlaka değişikliklerinizi yaparsınız. Bu videonun arkasında Şanlıurfa tahminimiz de olacak. Orada da dokuz koşu var bu arada. E, iki videoyu da sizler için hazırladık. Umarım faydalı olabiliriz. Umarım e, başarılı oluruz. Onun dışında e, videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve herkese bol şans diliyorum.